Tahkimatta betonlama aşamasına gelindi. altı Şubat depremlerinde zemini çöken Hatay'ın İskenderun sahilinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca ihale edilen üç buçuk kilometrelik tahkimat çalışmalarında kısmi betonlama aşamasına getirildi. Depremle kıyı şeridinin kırk ila elli santimetre oturması ve risk teşkil etmesi, suların şehir içine basması nedeniyle yaklaşık bin beş yüz elli metrelik bir sahil bandında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca tahkimat çalışması ihale edilmişti. İskenderun sahil şeridinde meydana gelen çökmeyi gidermek, su taşkınlarının önünü kesmek amacıyla başlatılan tahkimat ihalesini alan firmalar öncelikli olarak bin beş yüz elli metrelik bir sahil bandında sürdürdüğü çalışmaları Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı üç kilometreye taşıdı. İhaleyi alan firmalar yaklaşık kırk beş metre denizin içerisinde görünmeyen otuz ila otuz beş metrelik bir bölümde, enerjiyi açıkta kırıp sahile etkisini ortadan kaldıracak bir çalışma yürütüyor. Yapılan çalışmalarla balıkçı barınağı da dahil İskenderun'un yaklaşık üç kilometrelik bir hat, tahkimatla emniyet altına alıyor. Tahkimat tamamlandığında olası bir ani yağışlarda ve özellikle dalga hareketlerinde şehrin içerisine su taşkınlarının yaşanmasının önüne geçilmesi hedefleniyor. üç kilometrelik kıyı şeridinde deniz içindeki kırıcı dolgu, sahil bandı boyunca dev kayalardan oluşan yükselti çalışmaları sürerken, son aşama olarak Yelken Kulübü ile askeri lojmanları arasındaki bölgede kayaların önüne betonlama çalışmalarına başlandığı gözlendi.
Ha bak, kamyon geliyor, onu yönlendir.
Bulamıyorum.
Ha, ulan geldi abi.
Onun gibi bardakta aslında çalışmak.